Evet arkadaşlar, merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, çocuğumla birlikte tabii ben e, aa arkadaşlar bir önceki videomda isimlerini söylemeyi unuttum. Ben hızlıca isimlerini söyleyeyim. Şu an benim e, çocuğum Elif yukarıda oturuyor. Ya ay Elif demişim. Azra yukarıda oturuyor. Ee, şimdi arkadaşlar şu küçük çocuğumu tanıtayım. Şu küçük bebek çocuğum da adı Elif. Ben isimlerini karıştırdım. Elif koyduk. Şu e, kocamın adı da valla arkadaşlar ben hızlıca size söyleyeyim. Onun adına koyacak isim bulamadım. Ben ona e, nasıl sesleniyorum? Ben ona isim bulacağım arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Bu arada kendi ismimi söyleyeyim. Benim ismim de tabii Ela. İsimlerimiz çok benziyor. Şimdi e, hızlıca ben bir şeye bakayım. Mutfağa bakayım. Bakın arkadaşlar buradaki buzdolabında falan bayağı bir eşya yok. Tabii şeyler konusunda sıkıntı yok. Ama mutfağa bayağı bir değişiklik yapacağız. Şimdi sandalye götürülüyor. Şu ha, koydum. Hızlıca bir şu çocuğu Elif falan uyandırayım. Geleyim hızlıca. Yukarıda tablet oynuyordu galiba. Ben Elif'i alıp geleyim hızlıca arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hızlıca e, yukarı çıktım. Şimdi Elif'e hemen bir bakayım ne yapıyor. Galiba en sonunda tablet oynuyordu. Bakalım ne yapıyor. Ben hızlıca bir... Aa, ta... Arkadaşlar arkadaşıyla konuşuyor. Hızlıca ben bir ona sesleneyim. Elif hadi. Gel. Ay az. Arkadaşlar isimlerini karıştırıyorum. Anne ne var? Benim adım Elif mi? Ya Azra tamam özür dilerim. İsimler karışıyor her zaman. Tamam tamam. Arkadaşımla hızlıca kapattım tabletimi. Ne yapacağız? Sen hala maskeyi çıkarmadın mı? Hayır çıkarmadım anne. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca bir Elif'e üst seçeyim. Elif sen tabletini oyna. Tamam oley. Nereye gideceğiz? Markete gideceğiz. Arkadaşlar Elif daha nereye gideceğimizi bilmiyor. Ben hızlıca Elif'e söyleyeyim. Hani mutfakta hiç, buzdolabında hiç yemek yok ya. O yüzden işte. Ha tamam anladım. Tamam. Hızlıca ben arkadaşlar çok eskiden giydiği kıyafeti hala da saklıyor. Bir şu aa kendim şu üstü Elif'e giydireceğim. Bir de şuradan bulayım.
Yok şu şu etek, bir de şunu giydireyim. Bir de aa, dur arkadaşlar bir dakika. He, şu çanta Elif'e uyar bence. Şunları Elif hızlı, Elif'e hızlıca şunları bırakayım. Hızlıca giysin. Orada ben de hızlıca kendime eşya seçeyim. Ve evet arkadaşlar, hızlıca biz Azra ile birlikte kombinimizi yaptık. Böyle oldu. Ve şimdi aşağı ineceğiz. Allah. Hı. Biz aşağı inip gelelim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, hızlıca aşağı indik. Anne ben babama hızlıca söyleyeceğim. Baba biz markete gidiyoruz annemle birlikte. Tamam kızım, siz gidin istediğiniz yere. Tamam babam bizim evde, gidelim anne. Tamam arkadaşlar, şimdi biz hızlıca e, markete gidelim. Tabii ben daha çanta almadım yanıma. Şu hızlıca şuradan bir çanta seçeyim. Bekleyin. Aa, çantalar nerede? Ben, ben bugün çanta almayayım ya. Boş ver. Hadi gelin. Arkadaşlar dışarıda yağmur yağmaz. Yağar belki. Allah. Biz ah tamam. Biz yine bir e, şemsiyeyi alalım arkadaşlar. Allah. Ben hızlıca markete yok. Hızlıca kapıdan çıkalım, bir arabayı garajdan çıkaralım. Evet arkadaşlar. E, biz bak işte Azra söyledi, şemsiyeyi almayalım gerek yok dedi. Bak şemsiyeyi aldık, yağmur çıktı. Gel hadi arabaya binelim. Şimdi arkadaşlar e, ben bir Azra'yı arabaya bindireyim. Tamam bindim anne, tamam. Dur beklesem hızlıca. Allah ne yapıyorsun? Arkadaşlar bazen de böyle şeyler, sıkıntılar falan çıkabiliyor. Şeyi koy, koydum. Ben hızlıca bir şuraya bineyim. Ne oluyor? Tamam. Bindim. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca gidiyoruz. Böyle hala gidiyoruz. Evet arkadaşlar, e, hızlıca biz markete geldik. Şemsiyeyi falan şuraya bırakıyoruz. E, sıkıntı olmaz değil mi? E, sıkıntı olmaz tabii. Siz istediğiniz yere bırakın. Şemsiye bize emanet. Tamam, teşekkürler. Anne ben tutacağım. Kızım senin boyuna şey küçük, ay büyük. Ya ben tutarım, hadi yürü önden. Of tamam peki. Ama bana çikolata alacağım. Kızım. Tamam peki ya. Onu sonra alırız. İlk önce bir sebze meyveleri alalım. Tamam peki.
Şuradan spagetti alalım. Şu sen okula gittiğin için şundan alalım. Ee, un alalım. Ben şuradan alalım. Hmm, şundan alalım. Yumurta. Allah. Heh. Patlıcan. Salatalık. Patates. Havuç. Domates. Marul. Biber. Her şeyden alalım. Muzdan alalım. Ananastan alalım hatta. Tamam kızım gel bakayım. Tamam gidiyorum anne, ne bağırıyorsun ya? Ee, hmm, ne istiyorsun? Beslenmene koyarız. Ya ben şey istiyorum anneciğim. Ne istiyorsun? Ben ee, şimdi şu makineden istiyorum. Tamam makineden alırız kızım. Sen bekle. Ne, ilk önce ablaya söyle ne istediğini. Ne istiyorsunuz küçük hanım? Ben ee, şu çilekli ee, çilekli tavşanlı ee, pankekten istiyorum. Tamam. Yapalım hızlıca. Tamam yapıldı, buyurun. Hızlıca şeye koyayım pakete. Aa, ne yapıyorsunuz? Çok özür dilerim. Bir daha yaparız, bayağı var. İyi tamam, madem siz bilirsiniz. Ne istiyordun sen? Tavşan ve pankek. Tamam ben hızlıca bekleyin yapayım. Şu poşeti bekleyin koyayım. Hı. Tamam buyurun. Uf ya anne hadi gel gidelim. Kızım tamam sinirlenme. Tamam anne tamam tamam. Ay dur ne yapıyorsun? Dur bekle şu kurabiyeden alalım. Beslenmene koyarız bugün. Tamam oley. Balık balık. İstiridye balık oley. Aa anne balığa ne yapıyorsun? Kızım bekle. Balığa koyayım. Aa, balık koy. Şu et. Tavuk koyalım. Tamam. Kızım gel hadi gidelim. Bal. İstiyor mu? Evet bal istiyorum. Oley. Tamam bekle. Hemen şu peynirler neden yerde? Allah'ım ya. Dur şu peynirden alalım. Şu peyniri de şeye koyalım. Çikolata süt alıyorum normal. Tamam anne süt al. Şu içeceklerden alalım arkadaşlar. Şu şeylerden falan. Şu yoğurttan alıyorum. Şu peynir açılmamış zaten. Aa buralar tükenmiş kızım. Of anne. Of tamam. Nereye gittik oğlum? Ay bismillah. Ee, siz neden geldiniz? Burası giriş yasak. Biz bilmiyorduk. Neden? Ama kapıyı kapatmanız gerekiyordu. Tamam özür dileriz. Bırak kapıyı kapatırız. Allah'ım ya. Aa arkadaşlar bakın. Ben hızlıca şurayı denemek istiyorum.
Tamam, bu yukarı çıkmıyor. Ama keşke çıksaydı. Hadi kızım gel hızlıca şu marketten çıkalım. Başka aksilikler başımıza yığmasın. Tamam anne ya. Of, tamam peki. Merhaba. Merhaba. Şunu geçer misiniz? Tabii. Arkadaş, e, arkadaşlar şunları bir geçsin. Biz arabaya binelim. Öyle buluşalım. Evet arkadaşlar, hızlıca o marketten kurtulabildik. İyi. Ya şu arabalar bir dursun, geçmesin. Kızım otur hızlıca sen. Poşet daha. Tamam anne aldım, hadi gel sen otur yanıma. Ben de oturdum. Tamam, hızlıca şu açalım mı? Aa, anne üşüyorum, açma. Tamam kızım kapatıyorum. Şu, ya pencereler arızalı, babana söyleriz kapatır pencereyi. Müzik açalım, kornayı da çalalım. <laughs> Şimdi bayağı bir yolculuğumuz var. Market bayağı bir uzundu çünkü şey e, eve bayağı içinde biliyoruz. Ya artık yarış yapıyoruz bildiğin. Evet arkadaşlar, sağ salim hızlıca geldik. Aa! Ya şemsiyeyi arabada unuttuk. Anne önemli değil zaten, araba tam önümüzde, sıkıntı yok, park yerinde. Tamam sen bilirsin kızım. Biz hızlıca şu şeyleri falan şuraya koyalım. Hı. Hızlıca üstümüzü değiştirelim. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Diğer videoda mutlaka buzdolabı ve mutfak değişikliklerini yapacağız. Ve